Sizinle onu söylemiştik biliyorsunuz ki dokuzuncu sınıfı tekrar etmeye başladık. Bunlardan da ilk üniteyi bitirmiştik. İkinci ünitemiz olan canlıların yapısında bulunan temel bileşenlere göz atacağız. Bunlardan inorganik madde başlığını önce değerlendirmiş olacağız. İnorganik maddeler ve organikler neler? Önce bunu bir görelim. İnorganik maddeler deyince aklıma su, mineral, asit, baz, tuz. Bunlar gelmeli. Organik bileşenler, bileşikler deyince aklıma karbonhidratlar, yağlar yani lipidler, proteinler, nükleik asitler, vitaminler, enzimler, hormon, A T P bunlar aklıma gelmeli. Önce bunların genel özellikleriyle başlayalım. Organik bileşiklerin özellikleri neler? Biz bunları canlılarda sentezlemeyeceğiz. Herkes üretici dahil dışarıdan bunları hazır almış olacak. Eğer bir bitki su gibi inorganik bir maddeyi üretebilseydi sulamaya ihtiyaç duymazdık. Dolayısıyla su, mineral, asit, baz, tuz her neyse bu inorganik maddeleri herkes dışarıdan alacak. Dışarıdan derken topraktan, sudan, havadan, yediğimiz besinlerden yani diğer canlılardan bunları tüketerek karşılamış olacağız. İnorganik bileşikler sindirime uğramayacaklar. Çünkü kısmen küçük moleküller bunlar, sindirilmeyecekler ve hücre zarından direkt geçip hücreye katılma özelliğine sahipler. Temel görevleri düzenleyicilik. Bunlar kesinlikle enerji vermeyecekler. Yani su içtiğim zaman, herhangi bir mineral aldığımda bu benim için bir enerji karşılığı olarak vücuduma geri dönmeyecek. Kesinlikle enerji verme özellikleri yok. Kimler olduğunu bir daha söyleyeyim. Su, mineral, asit, baz, tuz. Hemen şöyle bir tablo. İnorganik bileşikler hücreye hazır alınır. Yani üretilmez. Hücrenin yapısına katılacak, metabolizmada düzenleyici rol alacak. Daha sonra bu görevleri açacağız. Sindirilmeyecekler ve doğrudan kana karışacaklar. Kesinlikle enerji vermeyecekler. Yani enerji verme reaksiyonlarımız hücresel solunum idi. Hücresel solunumda ben bunları enerji vermek için kullanmayacağım. Su ile başlıyorum. Suyun canlılar için önemine, suyun görevi, özellikleri, bakalım bilgiler görmüş olacağız. Dünya yüzeyinin büyük bir kısmının suyla kaplı olduğunu biliyoruz. Bilim insanlarının uzayda yaşam olup olmadığını anlamak için aradıkları ilk molekül de bu, su. Eğer bir yerde su varsa canlılık var diye biliyoruz biz. Hücrelerin içerdiği su miktarı bulunduğu yere göre, kişiye göre vesaire dokuya göre farklılık gösteriyor. Benim bir sınırım var. Eğer bir canlıdaki su oranı yüzde on beşin altına düşerse yaşamsal faaliyetlerinde sıkıntı gerçekleşir. Yani bu ölüm anlamına denk gelecek. Nasıl yani?
yüzde on beşin altındaki su değerlerinde enzimler çalışmaz. Enzimler çalışmadığı için metabolik faaliyetlerimi yapamayacağım. Metabolik faaliyetler yapılamayınca, enerji üretemeyince organlar çalışmayacak. Bunun sonucunda da ölmüş olacağım. Mesela benim vücudumun yüzde yetmiş beşi ortalama su. Ama bir su bitkisi olan nilüferde su miktarı yüzde doksan dokuzlara kadar çıkıyor. Salatalıkta yine su miktarı yüzde doksan beş doksan altılarda kendini seyrediyor. Tohumlarda su miktarı yüzde on beş on altı civarında, yani sınırda, altına düşerse ölüm biliyorsunuz ki. Suyun hidrojen ve oksijen atomlarından oluştuğunu biliyoruz. Nötr olan su molekülü eksi yüklü oksijen ve artı yüklü hidrojen atomları arasındaki çekim kuvvetiyle oluşuyor. Bu hidrojen ve oksijen arasındaki bağa da ben, ben hidrojen bağı adını <clears throat> vermiş olacağım. Su moleküllerini bir arada tutan hidrojen bağlarının çekim gücüyle kohezyon kuvveti meydana gelmiş olacak. Siz bu kavramları zaten az çok fizik dersinden biliyorsunuz, hakimsiniz. Kohezyon sayesinde bitkiler köklerden aldıkları su moleküllerini kopmadan bir sütun halinde yapraklara kadar taşıyacak. Ben şu an yer çekimine zıt bir olay yapıyorum. Demek ki burada kohezyon etkili bir kuvvet olacak. Alınan su borular yardımıyla bitki yapraklarına kadar bir sütun halinde ulaştırmış olacak. Aynı zamanda kohezyon kuvveti bir olayı daha doğurmuş olacak. Ben buna da yüzey gerilimi diyeceğim. Yüzey gerilimi dediğim olayda suyun üstünde sanki bir film tabakası varmışçasına bir görüntü oluşacak. Hidrojen bağlarıyla alakalı bir olay ve bunun sonucunda e, suyun hava ile temasta olan yüzeyini kırması zorlaşacak ve suyun üzerinde bir yüzey gerilimi oluşacak. Bu gerilimden yararlanan böcekler ve çeşitli canlılar da suyun üzerinde yürüme şansı yakalayacak. Birazdan görselim var. Suyun farklı bir moleküle tutunması ise adezyon kuvveti olarak karşıma gelecek. Suyun bitkide taşınırken biz odun boruları dediğimiz borularla taşıyacağız. Bunu on ikinci sınıfta göreceğiz. Bitkiler köklerinden suyu aldığı odun borularıyla yukarıya doğru ulaştıracak. Duvarlara tutunacak su molekülleri öyle yukarı çıkartacağım. Bu da adezyon kuvveti olarak karşıma geldi. Böcekler sudaki yüzey gerilimi sayesinde su yüzeyinde durabilir demiş ve yüzey gerilimiyle alakalı bir görselimiz.
Canlılar için suyun önemiyle devam ediyoruz. Şimdi suyun görevi nerelerde kullanıyorum, ne yapıyorum? Biraz bunu açalım. Enzimlerin çalışabilmesi için ortamda en az, bakın değer karşımıza çıktı, yüzde on beş oranında su bulunmalıdır. Su biliyoruz ki en iyi çözücü doğada özelliğiyle besinlerin kolaylıkla sindirilebilmesi ve bu besinlerin kimyasal reaksiyonlara girmesini sağlıyorum. Su maddelerin, çeşitli maddelerin taşınmasında da rol oynayacak. Kanda büyük bir kısmı, kanın büyük bir kısmı sudan oluşacak ve maddelerin taşınmasına yardımcı olacak. Topraktan minerallerle beraber suyu bitki almış olacak ve çeşitli faaliyetlerinde kullanacak. Su vücut sıcaklığını dengeliyor arkadaşlar. Nasıl yani? Vücut sıcaklığım artarsa, yoğun egzersiz yaptım, koştum, bu sefer terlemeye başlıyorum. Suyun kendine ait bir ısısı var. Biz buna öz ısı, özgül ısı diyeceğiz. Birazdan değerlendireceğiz yine. Ben suyun kendine ait öz ısısının yüksek olduğunu bileceğim. E, vücut sıcaklığı yükselince terlemeyle bu uzaklaşınca ısısı yüksek sıvıyı vücuttan atınca vücut sıcak, sıcaklığımı düşürmüş ve durmuş, dengede tutmuş olacağım. Zehirli maddeler var. Besinlerle vücuduma aldığım, daha doğrusu proteini vesaire sindirdiğim zaman vücudumda oluşturacağım zehirli atıklarım olacak. Amonyak gibi gibi bunları seyreltme olayını su ile yapacağım tabii ki. Yine fotosentez olayında bizim için önemli olacak. Bitkiler ya da başka üretici organizmalar fotosentez olayında girenler kısmında suyu göreceğiz. Çünkü suyu kullanacaklar ve bunun sayesinde organik monomer üretmiş olacaklar. Otsu bitkilerinde dik durmasını sağlayacak bünyelerinde bulunan su. Suyun öz ısısı birçok bileşikten daha yüksektir. Öz ısı bir bileşiğin sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için gereken ısı enerjisi miktarıdır. Bu özellik suyun soğumasının da ısınmasının da zor olduğunu gösterir. Suyun yavaş soğuması ortamı ısıtması hem kıyı bölgelerinin ılıman olmasını, burada canlılığın devam etmesini sağlıyor arkadaşlar. Yani denizdeki suyun sadece üst tabakalarının donup altlarının donmaması yine canlılığın devam etmesiyle ilgili bir olay olacak. Geldim asit ve bazlara. Günlük hayatta kullandığımız sabun, tuz ruhu, sirke, sebze meyvelerin yapısında asit ya da baz gibi maddeler görmüş olacağım ben. Suda çözündüğünde hidrojen iyonu veren maddelere asit diyorum. Kimya dersinden de bunu zaten biliyor olmamız gerekiyor. Örneğin hidroklorik asit suda çözünerek hidrojen ve klor iyonlarına dönüşüyor. Aşağıda tepkimesini basitçe yazdım. Hidrojen artı klor eksi iyonlara sahip. Günlük yaşantımızda beslenmemize dikkat ettiğimizde vücudumuzda biriken asit bizi rahatsız ediyor. Ya da asitli içecekler tükettiğimiz zaman bunun üzerine de bol su tüketmemiz gerekecek. Çünkü su nötr bir e, yapıda olduğu için dengeleme olayını e, üstlenmiş olacak. Vücut hücrelerimiz değişken çevre şartlarına uyum yeteneği geliştirmiştir. Yani biz adaptasyon olayını iyi gerçekleştirebilen canlılardanız aslında. Örneğin asitli bir şey tükettiğimizde salgıladığımız tükürük e, aslında asidi dengeleyebilmek için tükürüğümüzde bulunan pH'e baktığımızda asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Bazılarla tepkimeye girdiklerinde de tuz ve su oluşturacağım ve asitler tahriş edici özelliğe sahipleri, aşındırmış olacak e, yüzeyleri. Asitlerin seyreltik çözeltilerin tadlarının da ekşi olduğunu göreceğim. Mesela limon, elma, vişne günlük hayatta karşılaştığımız bu meyvelerin asit içerikli olduğunu bilelim. Suda çözündüğü zaman hidrojen, pardon, hidroksit iyonu veren bileşiklere de ben adını vermiş olacağım. Sodyum hidroksit suda çözünerek hidroksit ve sodyum iyonlarına dönüşmüş olacak. Yumurtanın akı, çamaşır suyu bunlar bazik maddeler. Günlük hayattan örnek verebiliriz. Bazıları da turnusol kağıdını maviye çevirip ve ele kayganlık hissi vermiş olacak. Yakıcı özelliğe sahipler. Tahriş etmiş olacaklar, yara oluşturmuş olacaklar tene değdiği zaman. Suda çözünme sonucu oluşan hidrojenler. Hidrojen iyonlarının konsantrasyonunu bize pH aralığını vermiş olacak. pH dediğimiz değeri verecek. pH değerini ölçmek için de biz pH cetveli kullanıyoruz biliyorsunuz ki. pH sıfır ve on dört arasındaki değerleri kapsıyor. sıfır yedi değeri, yedi on dört arası ise baz değerleri kapsamakta. yedinin aşağısına doğru indiğimde asit zamanda bazlık artmış olacak. Birkaç tane örnek verdim günlük hayattan insan vücuduyla ilgili olarak da. Mesela pH'ın organizma için çok önemli olduğunu biliyoruz. Her canlının reaksiyonlarını gerçekleştirebildiği belli bir pH değeri vardır. Ve bu pH değerinde sabit tutulması, yani dengede tutulması gerekmekte. İnsanın e, kanında optimum olması gereken pH değeri mesela yedi nokta dört. Bunun eğer altına üstüne inerse tabii ki ölüm gerçekleşecek. Çünkü enzimler çalışamayacak. Yani homeostasi dediğimiz olay sağlanamamış olacak. Asitler, bazlar bizim için önemli moleküller ve bazı asitler, bazlar bizim için tampon çözelti olarak görev görmekte. Ve böylelikle ben iç dengemi sağlamış olacağım.
Tuzlara geçtim. Asitler ve bazlar tepkimeye girdiğinde biz hidrojen ve O H iyonları oluşturuyoruz. Ve bu hidrojen O H iyonları asitlik bazlık göstergesi olacak. Asitleri bazları reaksiyonu soktuğumda sodyum klorür adını verdiğimiz tuzu ve suyu oluşturacağım. Hemen şöyle çok basit değerlendirirsem sodyumu aldım, kloru aldım, tuz yaptım. İki hidrojen, bir oksijen de suyu oluşturmuş oldu. Zaten bu bir tuz oluşum reaksiyonu, sentez reaksiyonu olduğuna göre açığa suyun çıktığını gerekiyor. Genellikle hücrede ve hücreler arasında sıvılarda çeşitli tuzlar göreceğiz arkadaşlar. Bu tuzlar bizim yaşamsal faaliyetlerimizin belirli sınırlar arasında kalması e, yararımıza olacak. Ama bu sınırların altına üstüne çıkması tabii ki tehlikeli olacak bizim için. Bu tuzlardan en önemlileri sodyum, potasyum, kalsiyum ve magnezyum tuzlarıdır. Bunlar hem enzimlerin çalışmasına desteklik sağlayacak hem de metabolik faaliyetlerin gerçekleşmesini düzenlemiş olacak. Bu tuzlar benim hücre içi ve hücre dışı sıvılarımı da dengede tutmuş, belirli sınırlar arasında tutmuş olacak. Eğer hücrede tuz oranı yüksekse hücre içine su girecek. Fazla tüketirsem tuzu da yüksek tansiyon ya da bağırsak iltihaplanması gibi problemlerim ortaya çıkacak. Tuzu gereğinden az tükettiğim zaman da kan şekerimi etkileyecek bu. Kan şekerimin yükselmesi yorgunluk gibi sorunlara sebep olabilecek. Yani aslında demek istediğimiz şu: her maddenin vücutta belli bir değerde bulunma durumu vardır. Bu değerin altı ve üstünde tabii ki problemler ortaya çıkacak. Bu her şey için geçerlidir. Geldim minerallere. Mineraller yine besinler aracılığıyla, su aracılığıyla vücudumuza aldığımız inorganik maddeler. İnorganik olduğuna göre enerji vermeyecekler. Vitaminlerle çok karıştırılıyor. Lütfen dikkat edelim. Mineraller de aynı vitaminler gibi küçük yapılı moleküllerdir ama mineraller inorganik iken vitaminler organik olacak ve mineraller enerji vermeyecek, sindirilmeyecek, hücre zarından direkt geçip kana mineralleri karıştırmış olacağız. Vücudumuzda az miktarda bulunmasına karşı dışarıdan sürekli almak zorunda olduğumuz maddelerdir mineraller. Mineralleri ter, idrar ve dışarı atarız, atarız. Bu nedenle mineral kaybetmiş oluyor vücudumuz ve sürekli besinlerle de bunu almak zorundayız. Sebebi bu yüzden. Vücudumun dengesini sağlayacak. Çünkü enzimlerin yapısına katılacak. Hatta kofaktör olarak enzimlerin yapısında göreceğiz. Bunu enzimleri anlatırken söyleyeceğim. Ve bu yüzden de canlılık için önemli olacaklar.
Organizmada canlılığın devamı için alınması gereken mineraller demiş. Birkaç tane örnek yazdım. Demir, iyot, flor, kalsiyum, fosfor, sodyum, potasyum, kükürt, çinko, magnezyum gibi. Bunlar aynı zamanda bazıları da tuz olacak biliyoruz ki. Mineraller tuz şeklinde de bulunabilir diyelim. Kalsiyumla başladım. Kalsiyum kas kasılmasında etkili olacak. on birinci sınıfta göreceğiz. Kaslarımızı kastığımız zaman kasma olayını yaparken bunu kalsiyumla uyarmış olacağız. Sinir iletiminde yine işimize yarayacak. Kimyasal iletimde kalsiyumun yine uyarma olayını yaptığını göreceğiz. Kanın pıhtılaşmasında K vitamini ve kalsiyum yine önemli olacak. Yine on birinci sınıfta sistemlerde pıhtılaşma mekanizmasını anlatırken kalsiyumun burada neyi aktive ettiğini görmüş olacağız. Dişlerimizin, kemiklerimizin yapısına katılacak, sertleşmesi ve büyümesini sağlayacak. Ben yalnız kalsiyumun kemiklere etki ettiğini biliyorum ama eksikliğinde de hastalıkların da ortaya çıktığını hatırlamış olacağım. Kalsiyum eksikliği nedeniyle yetişkinlerde biz osteoporoz denilen kemik erimelerine karşılaşıyoruz. Küçük çocuklarda ise bunun karşılığı raşitizm olarak karşıma çıkmıştı. Kemik eğrilikleri, bükülmeler şeklinde kendini gösteren bir hastalıktı. Kalsiyum normalden fazla alınırsa da kireçlenmeye sebep oluyor. Bu arada osteomalazi denilen bir hastalığımız daha var. Bu osteomalazi ise kemik yumuşaması şeklinde kendini seyreden bir hastalık. Bu da yine kalsiyum eksikliği sonucunda karşıma çıkacak. Demir yine vücudumda bulunması gereken, vücuduma besinlerle aldığım en önemli inorganik maddelerden bir tanesi. Al yuvar denilen kan hücrelerimin içinde hemoglobin denilen proteinin olduğunu biliyoruz. Biz bu hemoglobinin kana kırmızı rengini verdiğini, ayrıca kanda oksijen, karbondioksit gibi gazları taşıdığımı bilelim. Bu hemoglobin demir içerikli bir proteindir. Eğer ben kansızlık sorunu yaşıyor isem, al yuvar sayısı bende az demek. E, al yuvar sayısı azsa içinde bulunan hemoglobinlerin de sayısı bende az olmuş olacak. Sonuçta al yuvar yoksa hemoglobin de yok. E, hemoglobin demir içerikli olduğuna göre yapısında demir var. Ben de hemoglobin az olunca otomatik demir de az olmuş oluyor. Yani kansızlık yaşayan bireylerin de demir eksikliği yaşam- yaşaması kaçınılmaz olacak. Hemoglobinin dedik yapısına katıldı. Gazların taşınmasını sağlayacak bu demir Buna yardımcı. Dolayısıyla kan hücrelerine yeterli oksijeni son ve ortaya çıkmış olacak. Ben vücuduma yeterli demir almazsam hemoglobin üretemeyeceğim ve gaz da taşıyamayacağım. Fosfor. Kimlerin yapısında gördüm? A T P, adenozin trifosfat, hatta üç tane gördük. D N A, R N A'nın yapısında da birer tane fosfat, fosfor atomunu görmüş olduk. Kemik ve dişlerin yine kapısına, yapısına katılıp bunlara sertlik, sağlamlık kazandıracak. Yine fonksiyonel görevleri var. Birçok yapıya katılarak e, hücre zarında yardımcı olacak. Sodyum ve potasyum çok önemli, sinir sisteminde bize yardımcı olacak. Sinir sisteminde sodyum potasyum pompası dediğimiz bir yapıdan bahsedeceğiz on birinci sınıfta. Sinir iletiminin yapılmasını bu iyonlar sayesinde yapacağım. Eğer eksikliğini yaşarsak kaslarda kramp oluşumu gözlemleyeceğiz. Ve sinir iletiminde aksaklıklar olduğu için bazı sinirsel problemler ortaya çıkmış olacak. Bununla alakalı olarak da işte kas problemleri görmüş olacağız. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Fazla alınması durumunda yüksek tansiyona sebep olacak. Sonuçta bir tuz bu. Vücuda aldığında yüksek tansiyon, ishal, kusma gibi problemlerle karşılaşabilir. Fazla aldığımız zaman da böbrek yetmezliği olmuş olacak. Zorlaşabilecek, hücrelere zarar vermiş olacak ve başlıca böbrek adını verdiğimiz organı etkileyecek. Sistemlerde daha ayrıntılarına girmiş olacağız bunların. İyot yine bizim için önemli bir tuz. Tiroksin hormonunun yapısında göreceğiz. Yine on birinci sınıfta endokrin sistemde bu hormonu göreceğiz. İyot yapılı bir hormon diyeceğiz. İyot eksikliği durumunda tiroid bezi iyi çalışacak ve bu hormonun salgısı azalmaya başlayacak. Bu açığı kapatmak için de tiroid bezi büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek ve buradaki boğazda bulunan o şişmeye sebep olmuş olacak. Biz buna guatr adını vermiş olacağız. Flor yine kemik ve dişlerin yapısında göreceğim. Yetersizliği durumunda fazlalığında ise maalesef sararma gelmiş olacağız. Magnezyum da bizim için önemli bir tuz. Bir, biz magnezyumun klorofil molekülünün merkezinde temel olarak göreceğiz. Ve bitkilerin molekülü demir varlığında ürettiklerini bilmeye çalışalım. Onu eklemek istiyorsanız hemen not alın. Şöyle diyelim. Magnezyum klorofilin merkez atomudur.
Magnezyum klorofilin merkez atomudur ve bitkinin klorofil sentezleyebilmesi için magnezyum klorofilin merkez atomudur. Bitkinin klorofil sentezleyebilmesi için ortamda demir minerali bulunmalıdır. Ortamda demir minerali bulunmalıdır. Test kitaplarında karşılaşırsınız çünkü bu cümleyle. Geldim kükürte. Bazı amino asitlerin yapısında göreceğim. Şöyle hatırlayalım. Bundan sonraki ünitemizde, başlığımızda zaten değerlendirmiş olacağız. Biz proteinlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen atomları dışında azot, kükürt ve fosfor da göreceğiz. E, dolayısıyla protein yapı taşı amino asit olduğuna göre kükürtü de ben bu moleküllerin yapısında rastlamış olacağım. Eksikliği durumunda deride solgunluk gibi problemlerle karşılaşacağız kükürt eksikliğinde. Çinko, bakır. Bunları genelde biz enzimlerin yapısında göreceğiz. Hani dedik ya mineraller enzimlerin yapısına kofaktör olarak katılıyor diye. İşte başlıca bu mineraller bizim için enzimlerin yapısında kofaktör olarak çalışmış olacak ve bunlar sayesinde bağışıklık sistemi güçlendirilmiş olacak. Çinko bizim için çok önemli. Eksikliğinde birçok problemle karşılaşıyoruz. O yüzden enzimlerin çalışmasını etkilemekte. Selenyum, E vitamini ile birlikte güçlü bir antioksidan olacak bizim için. Yani hücrelerimi koruyacak. Onlara zarar verilmesini engellemiş olacak ve yaşlanmamayı e, sağlayacak bizim için bu madde. Ayrıca erkeklerde sperm üretimini sağlayacak ve canlılığa katkıda bulunacak. Büyüme gelişme olaylarını, protein sentezini desteklediği için yaşlanmayı engellemiş olacak. Başlıca nelerde bulunuyor, oluşan hastalıkları şöyle bir tablo halinde basitçe göstermeye çalıştım. Az önce anlattığımız şeyler burada yazıyor. Sadece besinler eklenmiş durumda. Çok ufak geçelim burayı da. Kalsiyumu ben hangi besinlerde göreceğim? Lahana, tere, maydanoz, kereviz, süt, peynir, yumurta bunlarda bol var. Eksik hastalıklar ve etkili yapı. Daha sonra demir, baklagil, pekmez, yeşil sebze, kuru meyveler, beyaz et, yumurta bunlarda bol gördüm. Fosforu, tahıl yine baklagillerde, fındık, ceviz, badem, süt bunlarda görüyoruz. Magnezyumu, klorofilin merkez atomu olduğuna göre yeşil olan her şey, her şeyde göreceğim. Yeşil sebzelerde. Ayrıca soğan, ceviz, süt, yumurta bunlarda gördüm. Sodyum denilen tuzu, ekmek, zeytin, ıspanak, süt, peynir, yumurta yine bunda görüyorum. Potasyum, buğday, baklagil, havuç, enginar, zeytin, süt, yumurta, balık, kırmızı et.
Flor, taze meyve, sebzeler, bunların e, suyunda ya da normal içme suyu, kırmızı et, karaciğer, süt, yumurta, iyotu da yine özellikle balık ürünlerinde çok fazla görürüz. Karides, ıstakoz bunlar da karşıma çıkacak. Dikkat ederseniz yumurta her yerde yazıyor. Bir tek mineral değil, vitaminlerin de hepsini barındırıyor neredeyse. O yüzden lütfen her gün bir yumurta en az tüketmeye çalışalım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Burada inorganik maddelerimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde de organik bileşiklerden bahsedeceğiz.